Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar bu videoda doksan iki bin kupadan doksan beş bin kupaya kastım. Ve bu videoda arkadaşlar toplamda beş tane karakter açtım. Gigi olsun, diğer karakterler olsun, Kaze savaşçısı olsun. Toplamda arkadaşlar bu videoda iki bin altı yüz T L para yatırdım. Ve bayağı bir elmas harcadık arkadaşlar. Bu bütün karakterlere elmas ile açtık ve geriye sadece yedi yüz kırk beş elmasımız kaldı. Daha da fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Videoda zaten her şeyi göreceksiniz. O zaman iyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, çok masraflı ve çok fazla kupa kasmalı bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz üzere doksan iki bin kupayız ve toplam karakter sayımız da doksan iki arkadaşlar. Çünkü kupa kutumuz hemen hemen üç bin ve görmüş olduğunuz üzere Eve, Melody, Mo, Case ve Case diyorum pardon Kaze, yorumlarda da belirtmişsiniz. Gigi savaşçısını satın alacağız. Bu kadar masrafı yapmamın amacı arkadaşlar en erken bir şekilde yüz bin kupaya ulaşabilmek. Bunun üzerinde bir beğeniyi çok görmeyin lütfen arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bayağı bir şey satın aldım da geldim bu arada. Çok hızlı bir geçiş gördünüz orada. Aslında geçiş bile anlamamış olabilirsiniz. Ve iki bin elmas çektik arkadaşlar. Şimdi bütün ödüllerimiz teker teker açılacak. Bakalım ilk öncelikle ne verecek bizlere. Ve bu arada yorumlar kısmında görmüştüm. Supercell Store'da üç yüz elmas satılıyor, çok ucuza demiştiniz. Ve o teklifi de şu anda görmüş olduğunuz üzere satın aldık. yüz on lira falan gibi bir şeydi. Yani bu arada yorumlarınızı da okuyorum, okumuyorum değil arkadaşlar. Yani yorumlarınızı gerçekten çok dikkate alıyorum. Ve bayağı bir şey açtık. Waffle'lar, elmaslar, simgeler, oyuncu profilleri ve derken Gigi savaşçımız da açılmış oldu. Ve otuz üçüncü gizemli savaşçımız açıldı arkadaşlar. Ve bunu da sonunda satın aldık arkadaşlar Supercell Store'dan. Ve bu arada Supercell Store'dan alınca ekstradan altınlar, güç puanları falan verdiği için oradan alıyoruz. Ve şimdi iki yüz elmas ve iki bin elmasımız da geldi. Ve toplamda da bu arada iki bin altı yüz yirmi sekiz elmasımız var. Toplamda yedi yüz altmış dokuz waffle'ımız var arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde şuradaki waffle paketlerini de satın alalım. Bunları bu arada neden çok önemsiyorum? Bazı karakterleri normal hesaplaşmada kasmam bayağı bir uzun sürüyor. Yani sonuç olarak evet bin kupa yapıyorum ama baş aşağı hesaplaşmasında çok kolay ve çok hızlı bir şekilde kasılıyor arkadaşlar. O yüzden bu etkinliğin gelmesi bizim yüz bin kupa alabilmemizi daha erken yapıyor. Yani bu tarz etkinliklerin gelmesi bizim işimize gerçekten çok yaradı arkadaşlar. Biraz da şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Zaten ucu ucuna sezonla beraber bizim de günlük serimiz bitiyor. Ve görmüş olduğunuz üzere buradaki iki yüz tane waffle vererek onu da açtık ve doksan yedide de o doksan üçüncü karakterimizi açtık. Şimdi buradaki dört tane savaşçı açacağız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere Eve savaşçını üç yüz kırk dokuz elmas verdim. Gerçekten arkadaşlar sa-, bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir karaktere bu kadar elmas vermek çok koyuyor. Ama mecburuz arkadaşlar, yani bu seriyi sağ salim ve tam, yani tamamıyla bitirebilmemiz için. Şimdi de Melody Savaşçısına üç yüz kırk dokuz elmas verdik ve toplamda yedi yüz elmasımız şimdiden gitti. Ve şimdi de arkadaşlar bakalım, bu arada otuz beşinci gizemli savaşçımızı açtık ve Case savaşçısı, Kaze, pardon, Kaze savaşçısına da dokuz yüz doksan dokuz elmas verdik arkadaşlar. Vallahi billahi var ya, tek bir tane ultra efsanevi savaşçı vardı, onu da satın almış olduk. Gerçekten şu anda var ya arkadaşlar, başıma bir ağrı girdi ya. Keşke vermeseydim de ekstradan bin kupa üzerinde bin kupa karakter katsaydım dedim.
Vallahi yapacak bir şey yok. Aldık artık, geri dönüş yok ve Mo savaşçısını arkadaşlar yüz seksen dokuz elmasa satın aldık. Ve şu anda vatana millete hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. doksan yedide doksan yedi savaşçımızın hepsinde açılmış oldu. Ve şöhreti vermedi arkadaşlar. Galiba bir tane bir kredi bile olsa çıkarttığımız zaman şöhreti verecek. Şimdi arkadaşlar bu beş tane savaşçımızı yedi seviye yapacağız ve bütün hepsini aksesuar açacağız arkadaşlar. Ve bu beş savaşçıyı da bu video içerisinde hepsini arkadaşlar altı yüz kupa yapacağız teker teker. Hepsini zaten altı yüz kupa yaptığımızda arkadaşlar bu beş tane savaşçıyı artı üç bin kupa kasmış oluyoruz. Ve şimdi de arkadaşlar Eve savaşçısına aksesuar açıyoruz. Bakalım hoşça kal mı alalım, ana sevgilisi mi? Hoşça kal almayı tercih ettik. Ve bu videoda da arkadaşlar doksan iki binden doksan beş bin olacağız. Var ya çok stresli, çok uzun bir serüven beni bekliyor şu an arkadaşlar. Daha videonun başındayız. Gerçekten var ya çok acayip derecede stres oldum. Ve şimdi arkadaşlar Melody Savaşçısını yedi seviye yaptık. Ve şimdi aksesuarını açacağız. Crescendo ve müziğin gücü var arkadaşlar. Bunu almayı tercih etmiyorum. Crescendo daha mantıklı geliyor. Çünkü mermilerin etrafa daha büyük bir alan açılma şeyi falan filan anlatamadım. Neyse siz anladınız zaten. Şimdi arkadaşlar Mo Savaşçısını yedi seviye yapacağız ve buna da aksesuar açacağız. Gerçekten şimdiden çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani bir görmüyorsunuz ama elim ayağım titriyor o derece. Zaten sesimden de anlaşılıyor olabilir. Ve bu arada gerçekten bu videoyu ciddi diyorum, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Güzelce yorum atmanızı bekliyorum ve beğeni atmanızı bekliyorum. Ve şimdi Mo Savaşçımızı yedi seviye yaptık ve şimdi buna da arkadaşlar aksesuarımızı açtık. Hızlı fare olan aksesuarı açtık. Duvarları delip geçen aksesuarını. Ve geriye iki tane yedi seviye yapamadığımız karakter kaldı. Gigi ve Kaze Savaşçısı. Şimdi de Gigi Savaşçısını bu arada yedi seviye yapacağız. Bütün karakterler arkadaşlar bir kez bile olsa oynama fırsatım oldu ama Gigi Savaşçısını ilk defa ben de oynayacağım. Bakalım bu arada bunların aksesuarını da bilmiyorum. Birinci aksesuarını satın alalım bari yani. Ne işe yaradığını, karakterin nasıl bir karakter olduğunu bile bilmiyorum. Hatta Supercell bir şeyler falan yayınlıyor ya karakter gelmeden önce. Onları bile izlemedim arkadaşlar. Kupa kasmaktan zaman bulamadım. Ve şimdi arkadaşlar bu Kaze Savaşçısını da yedi seviye yaptık ve şu anda doksan yedi karakterimizin doksan yedisi de yedi seviye olmuş oldu ve şu anda son aksesuarımızı açıyorum. Bunu da tam bilmiyorum ama bence arkadaşlar birinci veya ikinciyi alalım arkadaşlar. Henso Jutsu falan filan, tam ismini de okuyamıyorum. doksan yedide doksan yedi savaşçılarımızın hepsini açmış olduk. Yüksek ihtimalle videonun ortalarında falan arkadaşlar şöhretimizi falan da açmış oluruz. Yani şu anda dediğim gibi çok mutluyum arkadaşlar. Ve profilimiz de şu anda bu, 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 konuşamadım. Bu şekilde gözüküyor. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan doksan beş bin kupaya kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar şu anda Eve savaşçımızı iki yüz doksan dört kupaya kadar getirdik ve toplam kupamız doksan iki bin iki yüz doksan sekiz. İlk öncelikle Eve savaşçısını üç yüz kupaya getiriyoruz. Zaten ilk öncelikle bütün savaşçılarımız arkadaşlar üç yüz yapacağız. Ardından altı yüz yapacağız. O zaman üç yüz kupa Eve için son maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar bu maça da başladık. Hala bir önceki map duruyor farkındaysanız arkadaşlar. Çünkü akşam daha saat on bir olmadı. Zaten akşam saat daha on bir olmadan ben bütün karakterleri arkadaşlar üç yüz kupa yapma gibi bir hedefim var. Tabii ki aklımda planlı projeli çalışıyorum. Çünkü üç bin kupa kasacağım arkadaşlar. Çok uzunca bir video olacağını düşünüyorum bu arada. Yani sizler de bence kolanızı, çayınızı, çekirdeğinizi artık ne yapıyorsanız bence yiyeceğinizi alın, oturun da izleyin arkadaşlar. Canınız sıkılmasın. Şu anda çok güzel bir şekilde bir başlangıç yaptık. üç yükümüz var. Şu anda karşıdaki savaşçılar bot mu arkadaşlar? An-, galiba bot arkadaşlar bunlar.
Neden bot maçı attı anlamış değilim. Zaten üç yüz kupalardayız yani. Supercell bile artık yani bu arada arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Artık gerçekten yani kendimi övmüyorum. Ben iyi bir oyuncu olduğumu da iddia etmiyorum. Artık arkadaşlar bin kupa karakter yapmak çok kolay. Neden diye soracak olursanız bin yüz kupaya gelene kadar yani mesela örnek veriyorum bin doksan dokuz kupada bir karakteriniz var ve birinci olduğunuzda hala artı on alıyorsunuz ama bin yüz kupaya çıktığınızda artı dokuza düşüyor. Önceden bu böyle değildi arkadaşlar. Yani nasıl önceden? otuz rank ve otuz beş rankın olduğu zamanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yani o zamanlarda nasıldı? sekiz yüz kupalara falan gelince artı dokuz, dokuz yüze gelince artı sekiz falan vermeye başlıyordu. Kazanma serisi falan eklendi oyuna, gerçekten çok müthiş bir şekilde birinci olduk. İlk üç yüz kupa ev savaşçımızı da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi çıkış diyoruz ve üç yüz dört kupaya kadar getirmişiz. Ve çok güzel bir başlangıç oldu. Şimdi sıradaki savaşçıya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Melody savaşçımızı iki yüz doksan üç kupaya kadar getirdik ve toplam kupamız doksan iki bin altı yüz bir, yani ilk altı yüz kupamızı kasmış olduk arkadaşlar. Şimdi üç yüz kupa Melody için son maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah bu maçta da kaybetmeyiz yani. Bu arada Melody'nin hasarı çok az arkadaşlar. Yakınımıza girmedikleri sürece kolay kolay bir rakibi kesemiyoruz. Yani o yüzden ultimizin de dört vuruşta dolması bence gayet de güzel bir şey. Yani biz milletin içerisine gidiyoruz anca öyle arkadaşlar. Aksesuarımızın da geniş olmasının sağlaması bizim için artı bir avantaj oluyor. Ve bu arada galiba arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam en son kim ev savaşçımızı biz arkadaşlar üç yüz kupa yaparken ki maçta ben kupayla alakalı bir konuşma yaptığımı hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten aradan ne kadar geçti? bir saat, bir saat on beş dakika falan geçti. Yani düşük kupalı olduğundan dolayı çok hızlı bir şekilde kupa kasabiliyoruz. Arkadaşlar şunu söylüyorum yani. Artık bin kupa yapmak gerçekten çok kolay arkadaşlar. Sadece sizin kafanızda bitiyor. Saklanarak bile arkadaşlar hiçbir şey yapmadan bile artık bin kupa yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar yüz bin kupa yapmak da zor değil ama gerçekten şunu söyleyebilirim ki yüz günde yüz bin kupa yapmak zormuş. Neden arkadaşlar? Çünkü günlük düzenli bir şekilde oynamanız gerekiyor. Örnek veriyorum, mesela bir işiniz oluyor. İşinizi aksatmak zorunda kalıyorsunuz. Yani mesela zorunda kalmıyorsunuz tabii ki ama ben mesela bu, bu anlattığım şeyleri yaşadım arkadaşlar. Mesela şunu bile yaptı, yani yaşadığım oldu, hala da yaşıyorum bu arada. Sizlere yemin ederim rahatlıkla söylüyorum arkadaşlar, ben bir aydır yani saç tıraşı olmuyorum. Saçlarım gerçekten bayağı bir uzadı. Normal şartlarda da zaten yirmi günde iki haftada falan tıraş olunur. Ama ben şu anda arkadaşlar bir ayı falan geçti. Yani gerçekten bayağı da uzadım saçlarım. Yani berbere bile gidemiyorum mesela, örnek veriyorum. Çok önemli bir şey değil ama yani bir şey yani anlatabildim. Mesela bir alışveriş yapmaya çıkacaksın. Dışarıya arkadaşların yanına çıkacaksın. üç saat takılmazsın arkadaşların yanında, bir saat takılırsın gibi durumları şu an bile yaşamaya başladım. Yani gerçekten arkadaşlar mesela dünya bire falan örnek veriyorum Hayra olsun, başka birisi olsun kasarken Bu tarz durumları yaşıyordur yüksek ihtimalle. Zaten bu tarz çoğunlukla dünya birincilerine falan kasan insanların internetle de uğraştığını biliyorum. Yani internetle bir zahmetle uğraşsınlar arkadaşlar, paylaşsınlar ve üçüncü olduk. Evet arkadaşlar, üçüncü olaraktan kazanma serimizle de beraber toplamda üç yüz bir kupaya kadar getirdik Melodi Savaşçımızı ve şu anda tekrardan bu arada iki yüz tane waffle vererekten üçlü bir paket satın almak istiyorum. Ve bu videoda galiba bir iki üç tane daha açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ve bu arada şunu söylemeyi unutmuşum. Elimizde hala da yedi yüz kırk beş elmasımız var. Yani gerçekten bu yedi yüz kırk beş elmasa da neler neler yapılır. Ve bu arada daha demin yine sözümün bir tanesi yarıda kaldı. Arkadaşlar yani şunu söylüyorum. Gerçekten var ya, dünya bire kasmak demek zulüm arkadaşlar. Yani öyle bence dışarıdan göründüğü gibi kolay değil. Yani ben bile arkadaşlar kendi düşüncelerimi söylüyorum sizlere doğal bir şekilde. Ya diyordum ne var yani, oyun oynuyorlar falan, bir şey yapmıyorlar, evde zaman geçiriyorlar falan, yani ben keşke onların yerinde olsam falan diyordum ama gerçekten bu işin içerisine girince yok arkadaşlar öyle değilmiş diyorum. Bence her konuda öyle arkadaşlar. Şimdi neyse sıradaki savaşçıya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Mo savaşçımız yüz otuz beş pardon yüzde altmış beş kupaya kadar getirdik. Şimdi çıkış yapmak zorundayım arkadaşlar çünkü şarjım azaldı. Bu kupanın da gelişini sizlere göstermek istedim. O zaman Mo savaşçısını üç yüz kupaya kasmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda iki yüz doksan dokuz kupa Mo savaşçımız var. Gerçekten son bir kupa kaldı. Son maça geçelim. Bu arada arkadaşlar Mo savaşçısını gerçekten hiç sevemedim. Hatta bir önceki videolarımda da, yani bir önceki videolarımda derken iki üç tane falan videomun öncesinde de söylemiştim. Yani gerçekten şu Mo savaşçısını kadar sevmediğim kadar başka hiçbir karakteri sevmiyorum. Abi mermileri falan dalgalanıyor da karaktere isabet edecek de onu hesaplayacaksın de. Gereksiz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani fazla kafa yormaya gerek yok. Alt üstü bir oyun zaten. Bakar mısınız yani sekiz yüz sekiz yüz bu kutuları nasıl vuracağım? Bir, bir aynı yerden vuruyorum. Daha demin sekiz yüz vurdu. Şimdi iki bin dört yüz vuruyor. bin altı yüz vuruyor. Yani gerçekten şunu bir alan hasarı vuruşunu bir ben anlayamadım derken şimdi de iki bin sekiz yüz seksen vuruyor arkadaşlar. Vallahi çok enteresan bir karakter derken öldük. Üçüncü olduk ya. Üçüncü olaraktan arkadaşlar üç yüz altı kupa Mo savaşçımızı yapmış olduk ve toplam kupamızı doksan iki bin dokuz yüz on beş kupaya kadar getirdik ve tek seferde tekrardan oynayaraktan yüz kırk bir kupa kazandık. Vallahi ilk bin kupayı hemen hemen kasmak üzereyiz. Geriye zaten iki tane daha üç yüz kupa olmayan karakterimiz var. Onları da yapınca doksan üç bin beş yüz oluyoruz. Şimdi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde yeni üç yüz kupa yapacağımız karaktere geçelim. Arkadaşlar daha demin Mo savaşçısına sallıyorduk ama bence Gigi savaşçısı daha kötü. Yani her geçen gün yeni gelen karakterler bence daha kötü olmaya başlıyor. Neyse arkadaşlar üç yüz kupa Gigi için son maça geçelim. Yani arkadaşlar en saçma bulduğum şey bu arada, yani düşmanlara vurduğumuzda ultisi dolmuyor. Yani ben anlamış değilim. Yani şu görmüş olduğunuz etrafımızdaki çemberin içerisine düşman girdiğinde de yani oradan bazdaki gibi mesela ultimiz dolmuyor ama örnek veriyorum karakter bize sıktığı zaman ve bize değdiremediğinde arkadaşlar ve bu dairenin içerisinde son bulduğu zaman ultimiz doluyor. Ne kadar saçma arkadaşlar. O kadar çok saçma ki bakın şu anda karakterlere falan sıkmaya bile korkuyorum. Yani üç yüz kupalarda oynuyoruz. Bence arkadaşlar en çok zorlanacağım bin kupa karakterlerden bir tanesi Gigi olacak. Bu arada sizlerin de yorumlarınızı bu karakter hakkında çok merak ediyorum. Yani benim mi düşüncem böyle yoksa sadece Genel olarak mı böyle diye gerçekten çok samimi bir şekilde soruyorum, merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten berbat bir karaktermiş bu. Affedersiniz ama arkadaşlar üç yüz lira vereceğime buna gider iki tane döner yerdim. Yani bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Ve şu anda ilk beşe kadar da girdik saklanaraktan. Kusura bakmayın, saklanıyorum çünkü zaten map açık bir map hemen hemen. Yani diğer rakipler de bizi çok hızlı bir şekilde kesiyor. Yani vuruş hasarımız da arkadaşlar çok dibimize gelmesi gerekiyor. Harbi diyorum, yan yana olmamız gerekiyor yani hasar verebilmemiz için. Şu anda da ilk dörde girdik. Sonunda şu lanet olası Gigi savaşçısını da üç yüz kupaya çıkarttık arkadaşlar. Ve bu arada suyun üzerinde de gidemiyor. Yani affedersiniz ama o kadar kötü arkadaşlar. Yani ben beğenemedim derken bu sendi nereden çıktı arkadaşlar? Öldük ya. Evet arkadaşlar, şu anda dördüncü olduk ve üç yüz yedi kupa Gigi yaptık. Bu arada Kaze savaşçısını en sona bilerekten bıraktım. Çünkü en güzel oynanılan karakterlerden bir tanesi. Gerçekten Kaze savaşçısını çok seviyorum. Ama Gigi savaşçısından nefret ediyorum. O zaman çok hızlı bir şekilde Kaze savaşçısına geçelim. En çok sevdiğimiz karakter Kaze falan filan dedik ama arkadaşlar yani kafa harbiden bayağı bir dalgındım şu anda. Ve üç yüz bir kupada Kaze savaşçısı yaptık. Maç göstermeyeceğim arkadaşlar Kaze'de. Çünkü zaten çok güzel bir karakter. O P bir karakter arkadaşlar. Bunu altı yüz kupanın maçında bence daha güzel bir maç izlettireceğim sizlere. Şimdi görmüş olduğunuz üzere elimizdeki bütün hepsini üç yüz yaptık. Hangisini ilk öncelikle altı yüz yapsak diye bakıyorum. Gigi'den nefret ediyorum. Bunu sona bırakacağım arkadaşlar. Eve savaşçısını bence altı yüz yapalım ilk öncelikle. O zaman çok hızlı bir şekilde kasmaya başlayalım. Eve savaşçımızı beş yüz doksan üç kupaya kadar getirdik. dokuz kazanma serimiz var. altı yüz kupa için son maça geçelim. Arkadaşlar benim en çok nefret ettiğim şey bu arada bir map'te, yani mesela örnek veriyorum şu anda görmüş olduğunuz üzere şuradaki yeşil şeylerde adımımız hızlanıyor ya veya kırmızı şeylerde de yavaşlıyor. Abi bence bu çok gereksiz bir etken. Yani her savaşçı kendi başına normal kendi seçmiş olduğumuz eşyalar, aksesuarlar, karakterlere göre de düzenli bir şekilde bence maçlar gidiyor arkadaşlar. Ve bence en çok oynanan oyun modu da tek hesaplaşma. Ve bu tarz etkenlerin tek hesaplaşmasına gelmesine ben arkadaşlar karşıyım şahsen. Yani ben hiçbir keyif alamıyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size, oyunun bir yerde bir takılıyor, adam üzerime spamlanıyor gibi geliyor zaten o anda. Yani şu anda bu arada şurada bir tane yük alacağız derken de ilk dörde kadar girdik. Nasıl oldu ben de anlamadım bu arada. Ultimiz falan da doldu. iki bin üç yüz yetmiş altı hasar vuruyor. Yani iki defa daha bize vurması gerekiyor. Ve vurdurtmayız diye de düşünüyorum. Ve bunu alırız derken nasıl öldük ya? Ve şu anda dördüncü olduk. Kazanma serimiz falan on tane de kazanma serimiz oldu. altı yüz üç kupa Eve savaşçısını yaptık. Şu an arkadaşlar videonun yirmi dakika falan olduğunu düşünüyorum. Ve tek seferde yüz seksen iki kupa kastık. Buraya kadar izleyen için herkese çok teşekkür ederim tekrardan. Varsınız. Yani var olun arkadaşlar. Varsınız da ya. Vallahi billahi konuşamadım tekrardan. Yeni karaktere geçelim. Oyunda en çok sevdiğim ikinci karakter bu arada Kaze Savaşçısı arkadaşlar. Çok sevdim gerçekten. İlk öncelikle bu sefer en sona değil ikinci olarak bunu altı yüz kupa yapacağım. O zaman çok hızlı bir şekilde altı yüz kupaya Kaze Savaşçısını kasalım. Bu arada doksan dört bin kupa oluyoruz Kaze ile de. İkinci olaraktan şu anda Kaze Savaşçımızı toplamda beş yüz doksan üç kupaya kadar getirdik. altı yüz kupa Kaze için son maça geçeceğiz. Harbi diyorum akıyor arkadaşlar ve doksan dört bin kupayı da geçtik. Şimdi bu maç arkadaşlar sizleri var ya görsen şölene boğacağım. Gerçekten var ya şu Kaze Savaşçısını oynadığım, yani harbi diyorum aşırı derece çok keyifli bir karakter arkadaşlar.
Mermisi Nita gibi arkadaşlar, çok hızlı doluyor. Bu arada Nita'yı neden örnek gösteriyorum? Nita'nın çünkü mermisi affedersiniz ama köpek gibi hızlı doluyor. Çok aşırı hızlı doluyor. Vuruşları falan, hasarımız çok iyi arkadaşlar. Yani biraz da olsa yani oyuna aşırı derecede bizi kitleyen bir karakter arkadaşlar. Ve aksesuarımıza basınca bu arada atı, yani uzun menzilli bir karaktere dönüşüyor az bile olsa. İki tane mermi atıyor. İki tane çeşit çeşit ultisi var. Gerçekten ultra efsanevi karakter isminin hakkını veren karakter bu arada. Çok merak ediyorum, acaba Supercell ikinci ultra efsanevi karakteri ne zaman getirecek ve nasıl bir şey getirecek? Şu anda ilk altıya kadar girdik. dört yükümüz var. Ultimizin çeyreğe dolu bu arada. Tam çeyreğe dolu. Aksesuarımız var. Tekrardan dönüşebilme ihtimalimiz var ve bu arada farkında mısınız? Yani farkında mısınız diyorum. Sanki siz oynamıyorsunuz bu oyunu. Var ya, benim de sorduğum salaklığa bakın, affedersiniz. Yani arkadaşlar İlk aksesuara bastığımızda normal şeye dönüştüğümüz arkadaşlar, yani okçu, okçu tarzına dönüştüğümüzde görünmez oluyoruz bir iki saniye falan. Ama tekrardan bakın gördünüz, şu an görünmez olduk. Tekrardan arkadaşlar bastığımızda yani normal e, barbar gibi düşünün. Yani daha demin okçudan örnek verdim. Şimdi barbar gibi düşünün. Şimdi arkadaşlar bastığında ileriye atılacak. Gerçekten bu çok güzel bir detay. Yani bu karakteri düzenleyen kişi bence bütün karakterleri o, o adam düzenlesin. Ve şu anda buradaki Emz de A F K'dır diye üzerine gittim ama A F K değilmiş. İlk beşe girdik. Ultimizin yarısını doldurduk. Şu anda tertemiz bir şekilde hemen hemen hiçbir şey yapmadan ilk üçe girdik derken şu anki buradaki krizi fırsata çevirmemiz bizim için çok iyi oldu. Bir anda dört yükten on yüke fırladık arkadaşlar. Karşımızda Emz savaşçısı kaldı. Hiçbir şansının olduğunu düşünmüyorum. Hele bir de karşısında Maho kırk altı var iken ultisi, ultimizi de doldurduk. Görmüş olduğunuz üzere bu ultiyi de yediremedik. Olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiç pes etmeden saldırmaya devam ediyorum ve tertemiz bir şekilde birinci olduk. Evet arkadaşlar, sonunda bu Kaze savaşçımızla altı yüz kupa yaptık. Eve'yi altı yüz yaptık. Kaze'yi altı yüz yaptık ve toplamda bu arada doksan dört bin yüz yirmi beş kupaya kadar geldik ve tek seferde üç yüz üç kupa kastım. O kadar eğlenceli ve güzel karakter. Yani bunu bin kupa yaparken gerçekten keyif alacağım arkadaşlar ve severek yapacağım. O zaman sıradaki savaşçımızı seçelim. Bu arada çok mutluyum. Hazır diyorum bu kadar mutluyken bu Gigi savaşçısında üç yüz yedi kupadan altı yüz kupa kasacağım. Çünkü arkadaşlar ben bu Gigi savaşçısını kasarken çok sinirleniyorum. Hele bir de video dışarısında var ya, deli oluyorum arkadaşlar. O zaman çok hızlı bir şekilde bunu da kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, sonunda artık şu son maça geçeceğiz. beş yüz doksan üç kupaya kadar getirdim. Artı elli bir aldık. Şimdi doksan dört bin dört yüz on bir kupaya kadar da gelmişiz. altı yüz kupa için artık son maça geçelim. Lütfen ya, lütfen. Şakasız söylüyorum arkadaşlar, yaklaşık iki saattir şu üç yüz kupayı kasamadım. Normalde bir saatte kasılıyor. Yani bir saat on beş dakika, en fazla bir buçuk saatte. Yani var ya, deli etti beni arkadaşlar gerçekten bu karakter. Hele bir de zaten bu tarz maplerde de hiç kimse elenmiyor. Yani galiba bu maç da bot maçı açtı arkadaşlar. Arka arkaya çok fazla yenildim. Yani sizlere yemin ediyorum arkadaşlar, tövbe tövbe var ya, çok fazla yemin etmeye başladım. Artık şu yemin etme lafını da ağzımdan çıkartmam lazım.
Arka arkaya dört kez arkadaşlar kaybettim. Yani videoya giriyorum. Evet arkadaşlar diyorum. Şimdi diyorum Gigi savaşçısını altı yüz kupa için son maça geçtik. Maça giriyorum, ölüyorum. Evet arkadaşlar böyle böyle dört kere arkadaşlar kaybettik. Yüksek ihtimalle aynen. Yani kesin var ya bu maçı bot maçı attı. Kusura bakmayın, sizlere de bot maçı izleteceğim. Zaten şu anda dört kişi kaldı. altı yükümüz var. Maçtan da çok bahsetmeye gerek yok. Bu arada arkadaşlar bu seri bittikten sonra sizlere bir anket soracağım. Yüksek ihtimalle sizin de seçeceğiniz şeyi de ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Hesabı inceleme, hesabı tanıtma videosu atacağım arkadaşlar. Biraz daha orada bir sohbet tarzı bir video olacak. Bakalım nasıl bir video olacak. Zaten yüksek ihtimalle bu seri bittikten sonra ve birinci olduk. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, sizlere de bot maçı izlettim ama yapacak bir şey yok. altı yüz üç kupaya kadar getirdim şu sonunda Gigi savaşçısını. Şimdi yeni yapacağımız altı yüz kupalı karaktere geçelim ama harbi diyorum deli etti beni gerçekten bu karakter. Bu kadar sinirlenmişken tekrardan sinirlenme gereği duyan Maho arkadaşlar. Yani ben de böyle bir düşünceye sahip birisiyim. Mutluyken mutlu, mutsuzken mutsuz. Şimdi de Mo savaşçımızı altı yüz kupaya kasmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Mo savaşçımızı da beş yüz doksan yedi kupaya kadar getirdik. Toplam kupamız doksan dört bin yedi yüz on iki. altı yüz kupa için son maça geçelim. Bu arada arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam tekrardan bu arada Gigi savaşçısının son maçındayken bir şeyler söylüyordum. Yani arkadaşlar kısaca bu seri bittikten sonraki videomuz arkadaşlar şey düşünüyorum. Hesap tanıtımı videosu, hesap inceleme videosu, bakalım neler yapmışız, yüz günde neler kostümler falan çıkartmışız tarzı bir video. Ve peşinden arkadaşlar kanalın algoritmasını ölçebilmek adına ve sizlerin de beni biraz daha iyi tanıyabilmeniz adına arkadaşlar, yani aradaki samimiyetimizi arttırmak adına arkadaşlar günlük bir vlog yayınlayacağım. Yani Maho'nun bir günlük vlog tarzı bir video olacak. Oyunla alakalı bir video olmayacak kesinlikle. Şu anda çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Şansımıza da bu maçta da hiç kimse elenmiyor arkadaşlar derken bir kişi elendi. Şuradan da Mo Griff Savaşı'nda biz eledik. Vallahi hiç kimse elenmiyor dedik. Ağzımızı açtık, yumduk gözümüzü, iki kişi elendi arkadaşlar. Bakalım bu maçta da çok güzel bir şekilde ilk dörde girdiğimiz zaman bitiyor bu Mo Savaşçısı da. Geriye zaten bir tane karakter kalıyor. O da Charlie arkadaşlar. Charlie miydi? Yanlış hatırlamıyorsam isimleri de vallahi bazen karıştırıyorum, kusura bakmayın. Galiba Charlie Savaşçısı kalıyor. Onu da artık altı yüz kupa yapamayacağız arkadaşlar. Yüksek ihtimalle beş yüz elli beş yüz yetmiş kupalarda kalacak. Çünkü altı yüz kupaya kasıyoruz. Bütün hepsini tam altı yüz olduğunda bu arada doksan beş bin oluyoruz ama kimisi altı yüz beş, kimisi altı yüz on kupalarda falan kalıyor. Ben de sonradan gerek, eksi, eksi yemeye gerek duymuyorum arkadaşlar. Zaten bir sonraki videolarımızda zaten bütün hepsini bu dört gün sonra arkadaşlar bin kupa yapmış olacağız. Ve şu anda ilk beşe kadar girdik. Karşımıza bu arada abi konuşamadım tekrardan, kusura bakmayın. Lily var arkadaşlar, ultili falan, bayağı da bir kızgın tarzı bir şey var ve üzerimize atladı. Hiç üzerimize atlayacağını tahmin etmiyordum. Öleceğiz gibi bir his var içimizde. İnşallah ölmeyiz de tekrardan şu videoyu giriş yapmam. Evet arkadaşlar falan filan demem. Vallahi az öldük gibi arkadaşlar ve öldük. Vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar artı üç verdi. Galiba bizim de artı üçe ihtiyacımız vardı ve derken Şansa bala valla nasip diyelim arkadaşlar. Buna da tam tamına altı yüz kupa yapmış olduk Mo savaşçısını. Şimdi sona kalan karaktere geçelim. Hafızam da bu arada arkadaşlar kuvvetlidir. Maçın içerisinde Charlie kalmıştı diye hatırlıyorum falan demiştim. Evet, Charlie kalmış ve bu arada toplamda iki yüz seksen beş kupa ihtiyacımız var. Yani bunu altı yüz kupa yapamayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Melody savaşçımızı beş yüz seksen bir kupaya kadar getirdik ve toplam kupamız doksan dört bin dokuz yüz doksan beş, yani son olarak artı beş kupaya ihtiyacımız var. Son maça geçelim o zaman. Gerçekten şaka maka arkadaşlar, çok fazla yoruldum. Belki sesimden de anlamış olabilirsiniz. Çok uzun sürdü arkadaşlar. Yaklaşık bir, yani abartmıyorum, on sekiz saat falan sürdü. Ve bayağı bir harbi diyorum yıprandım arkadaşlar bu videoda da. Artık yani son üç gün falan olduğundan dolayı hiç umursamıyorum arkadaşlar. Olabildiğince daha fazla oynamaya çalışıyorum ve erkenden bitirmeye çalışıyorum. Bakalım inşallah sağ salim bir şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Ve şu anda şuradaki Piper'ı da kesebilirsek çok güzel olur. Arkamızdan da dört yüklü bir Nita geliyor. Ve Nita da beni gerçekten çok korkutuyor arkadaşlar. Çünkü çok güçlü bir karakter aslında. Yani böyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Çoğu kişi Nita savaşçısını hafife alır ama bence oyundaki en güçlü karakterlerden bir tanesi de Nita. Bu arada buradan çıktık çıktık derken şu anda ucu ucuna da çıktık arkadaşlar. Tekrardan Piper da burada. Ve sonunda bu arada doksan beş bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bayağı bir ödül falan açacağız. Efsanevi Star Hediyesi açacağız ama aslında karakter açamayacağımızdan dolayı açmasak mı diye düşünüyorum ama bu bir kuralımız arkadaşlar artık bizim derken bu arada Shelly falan herkes buradaymış. Yani arkadaşlar açacağım, yapacak bir şey yok. Hiç yoktan kredi falan, kostüm falan verecektir. Başka ne verecek? Yıldız gücü falan, aksesuar verir. Zaten arkadaşlar bütün karakterlerimiz açık. Bir öncekilerinde açtığımızda full şey derdim arkadaşlar, hatırlarsanız. Yani açtığım zaman inşallah bir karakter falan verir. Çok mutlu olurum yani falan filan. Supercell niye karakter vermiyorsun? Artık o söz konusu bile değil. Çünkü bütün karakterlerimizi açtık arkadaşlar. Ve şu anda ilk dörde kadar girdik. Aslında şu an elendiğimiz zaman artı beş verecektir. Ama hiç elenmek falan da istemiyorum. Belki birinci oluruz diye derken zaten çok güzel bir şekilde şu anda Colette savaşçısını kestik ve üzerimize Buzz geldi. dokuz yüklü bir Buzz var karşımızda. Ve galiba beş veya altı yüklü de bir, pardon dört yüklü de bir Nita varmış. Yani pardon dört yüklü diyorum, beş yüklü diyorum. Adam altı yüklüymüş, tam olarak görememiştim. Biz de beş yüklüyüz arkadaşlar. Aslında bunları birbirine düşürdüğümüz zaman biz ortaya saldırdığımızda birinci olabilme ihtimalimiz var ama bakalım nasıl olacak. Şu anda Buzz'dan da ultisi dolmuş. Şimdi oradan yüksek ihtimalle bizim üzerimize gelecek. Ultimizi aldık, bizi atlayacak ve biz de tertemiz bir şekilde kastık, kaçtık. Vallahi çok güzel bir bu arada plan projeli oynuyorum görmüş olduğunuz üzere. Yani aksesuarlarımıza falan basıyoruz ama şu karşıdaki Nita bence çok deneyimli bir oyuncuya benziyor. Yani belki Nita birinci olabilir arkadaşlar. Sabırlı bir şekilde oynuyor çünkü adam. Bir de çok güzel bir şekilde vurkaç taktiği falan yapmaya çalışıyor. Aksesuarımızı falan kullanınca bayağı bir geri çekiliyor ama Buzz'da o yok arkadaşlar. Baktığınız üzere çocuk bir oyuncu var sanki karşımızda Buzz'da ama Nita'da yok ve zaten adam yüksek ihtimalle birinci olacak ve tertemiz bir şekilde o birinci oldu, biz ikinci olduk. Şu anda ikinci olaraktan artı sekiz verdi ve kazanma serimizle beraber artı üç, yani toplamda on bir kupa kazandık ve Melody savaşçımızı da beş yüz doksan iki kupaya kadar getirmiş olduk ve toplam kupamız doksan beş bin altı kupaya kadar geldik. İlk öncelikle şöyle bir arkadaşlar profilimize bakalım. Toplamda iki bin altı yüz dokuz da bu arada tek zaferimiz var ve görmüş olduğunuz üzere şöhretimiz de açıldı. Şimdi de arkadaşlar doksan iki bin kupadan doksan beş bin kupaya kadar olan bütün ödüllerimizi toplamak istiyorum. Ve bu arada iki bin tane kredi istiyor arkadaşlar, dünya şöhretimizin bir ileri seviyeye gitmesi için. Ve şu anda efsanevi star hediyemizi açıyoruz ve mister P'ye bir güzel bir kostüm attı bu arada. mister Ejder meyvesi kostümü verdi. Ben de çok seviyorum bu arada bu kostümü. Tekrardan kredi, güç puanı, altın falan filan, yani boş boş şeyler veriyor arkadaşlar. Yani çok da önemli değil ama buradaki ödüllerin de kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Buraya kadar toplamışız, bari bunları biriktirip de ne yapacağız? Buradaki rastgele star hediyesinden de Ender çıktı. yüz tane D P katlayıcı attı. iki yüz altın falan filan. Şimdi arkadaşlar sizlere karakterlerimizin son durumunu göstermek istiyorum. Hesabımızda doksan yedi karakter var arkadaşlar. Toplamda yetmiş yedi tanesi bu arada bin kupa. Sadece geriye arkadaşlar yirmi tane bin kupa olmayan karakterimiz kaldı. beş tane arkadaşlar sekiz yüz kupanın aşağısındaki karakterimiz var. Bunları da bir sonraki videoda arkadaşlar sekiz yüz yapacağım. Yani direkt bunları kasacağım ilk önce zaten sekiz yüze. Her videonun sonuna geldiğimiz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan abone olmayı ve yorum atmayı falan filan unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.